Evet, deprem oldu.
Çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. Çök, kapan, tutun. Tüm vatandaşlarımızdan bekliyoruz. Çök, kapan, tutun.
Japonya'da biliyorsunuz deprem ülkesi. Bunu her yıl onlar gerçekleştiriyorlar. Afete karşı hazırlıklı olmanın birinci maddesi bununla ilgili olarak yeterli farkındalığa, duyarlılığa sahip olmak. Bu duyarlılık, farkındalık olduktan sonra yapacağımız, dünyada gerçekleştireceğimiz her türlü faaliyeti biz buna göre planlarız, gerçekleştiririz. Başta afetin en fazla can ve mal kaybına sebep olduğu inşaat sektörü biliyorsunuz, evlerimiz. Evlerimizi mutlaka ve mutlaka deprem mevzuatına, yönetmeliğine göre yapmamız son derece önemli. Malzemeden işte biraz daha kısayım veya işte birkaç kat daha çıkayım, biraz para kazanırım, bunu demememiz gerekiyor. Her şeyin bir kuralı vardır. Bilimin de kuralları vardır. Bina yapımında da aynı şekilde biz bunlara uymamız gerekiyor. Şehirlerimizi imar ederken, yapılaşma yapılırken başta bizim esas alacağımız en önemli önem arz eden konu deprem ve afet anında nasıl bir binanın olması gerektiği noktasında çok hassas davranmamız gerekiyor. Mutlaka binalarımızı mevzuata uygun, belediyeden, yerel yönetimden bina inşaat ruhsatı alarak, planları çizilmiş olarak ve denetim elemanları tarafından denetlenerek yaptırmamız gerekiyor. Bunlar son derece önemli çünkü bunların acısını biz çok fazlasıyla hissediyoruz. Ben de ülkemizde depreme yönelik ve afetlere yönelik farkındalığın giderek arttığından büyük mutluluk duyuyorum. Burada bizim Bolu özelinde de afat gönüllülerimiz var. Afet anında gönüllü olmak isteyen Vatandaşlarımızın sayısı her geçen gün artıyor. Burada da bunu da özellikle gururla söylemek istiyorum. Gönüllü anlamında bizim afet anında gönüllülerimiz noktasında ülkemizde en ön sıralarda yer alıyoruz. Bunu bizim artırmamız gerekiyor. Gönüllü olmamız gerekiyor. Çünkü bir afet anında o kadar büyük yıkımlar oluyor ki bunun altından kamu kurumlarının işte çıkmasının imkanı yok. Aslında bu afete karşı topyekün bir sivil toplumla beraber halkla, kamu kurumlarıyla müşterek şekilde hareket edilmesi gerekiyor. Planların buna göre yapıldığını biliyorum. Bizim de bununla ilgili, afetle ilgili olarak riski azaltma planlarımız var. Uygulamada ben bizim bütün kurumların, başta yerel yönetimlerin bu plana harfiyen uymalarını bekliyorum. Dere yataklarına mutlaka dikkat edelim. Köylerimizde bazı yerlerde görüyoruz. Biliyorsunuz iklim değişikliğiyle beraber artık belli noktalara, belli bölgelere çok yoğun yağmurlar düşüyor. Ve dolayısıyla bu yağmurlar neticesinde sel ve afetler oluyor. Bu sene maddi anlamda zararlarımız oldu. Cana gelmedi ama biz tedbirlerimizi artırmamız gerekiyor. İklimin biliyorsunuz değişikliğinin nereye gideceğini de bilmiyoruz. Aynı zamanda çevreyi korumamız da son derece önemli. Dün biliyorsunuz fidan dikim töreni vardı. Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanya kapsamında Bolu'yu ağaçlandırmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Tüm Türkiye'nin yeşillendirilmesi gerekiyor. İklimle karşı, iklimdeki değişikliklere karşı mücadelede bunlar son derece önemli. Bunlar hepsi doğa bir uyum, ahenk içerisinde biliyorsunuz. Cenab-ı Allah çok güzel bir tabiat, doğa, dünya vermiş. Ama biz buradaki dengeyi bozduğumuz anda bunun etkisi çok acı oluyor zaman zaman. Onun için doğamıza, çevremize sahip çıkmamız gerekiyor. Çocuklarımızı bu farkındalıklarını mutlaka artırmamız gerekiyor. Bu dünya, bu çevre Bolu bizim. Onun için sizlerden ricam lütfen bu konularda hassas ve duyarlı olalım. Tekrar teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah böyle acılar bize yaşatmasın. Hep farkında olalım. Farkındalığımız devamlı artsın. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu tip tatbikatları yapmaya devam ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar teşekkürler. Sağ olun.
Bugün Bolu'nun yaşadığı en acı olaylardan biri olan 12 Kasım 1999 depreminin 23. yıl dönümü nedeniyle Bir aradayız. Ben bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına tekraren başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Evet, malum deprem kuşağında olan bir ülkemiz ve Kuzey Anadolu fay hattında olan bir ilde de yaşamaktayız. Bu nedenle her an tedbirli olmak ve bu olayı her an yaşayacakmış hissiyatıyla hareket etmek durumundayız ki biz Bolu'lular aslında her sallantıda, yani yanımızdan bir araba bile geçse acaba deprem mi diye düşünen, bunu yaşadığımız için bunu bilen insanlarız. Tabii devletimiz bu nedenle her türlü gücüyle, kudretiyle vatandaşlarının yanında olmaya devam ediyor. Dün hani bir çadırın torpille alınabildiği ya da deprem var ama biz başbakanı rahatsız etmeyelim, aman uyandırmayalım denilen durumdan bugün hamdolsun Erzincan'da, Van'da, İzmir'de en son gördüğümüz üzere daha deprem üzerinden bir sene geçmeden vatandaşlarımızın yine evlerine kavuşabildiği imkanların olduğu bir zamanı idrak ediyoruz. O anı yaşıyoruz. Ben bu vesileyle elbette Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanımıza ama tabii ilimizde de hani benim annem yaşlı evde takip ediyor. Geçen akşam da sordu. Dedi ki bu AFAD denilen ekip nereye bağlı? Gönüllü olarak mı çalışıyorlar? Dedim yok anne, İçişleri Bakanlığımıza bağlı çalışıyorlar. Ama gerçekten gönüllü çalışıyorlar. Gerçekten cansiperhane çalışıyorlar. Ben bu vesileyle tekraren AFAD Müdürümüz, Bolu özelinde AFAD Müdürümüz başta olmak üzere cansiperhane gönülle çalışan tüm çalışanlarımıza tekraren çok teşekkür ediyorum. Allah bir kez daha bize böyle kötü günler yaşatmasın diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel.